bence güzeldi. Yani standart konulu bir film değildi. Farklıydı bana göre. Hikayesi de sürükleyiciydi. Hani biraz fazla sürmediği için tatmin olamadım. Onun dışında güzeldi. Gerçekten korkutucuydu. Ama e, son biraz daha farklı yetebilirdi. Teşekkür ederim. Ya bayağı korkutucu ya. ya. Zaten korkuyordum ama böyle ben daha da bir korktum. Devam çok güzel. Ya büyük ihtimal izleyelim. Çünkü bir boşluk kaldı sonunda. Sana korkmak istiyorsanız genel olarak e, yani mi? ölüm alfabesi hoş bir film. Hı hı. Gerçekten korkmak istiyorsanız. Ani çok fazla ani sahnesi yok. En önemlisi dine bir gönderme olmadığı için, kendi konusu olduğu için, ayrı bir konusu olduğu için ...ve eklenmediğiniz şeyler olduğu için hoşunuza gidebilir. Biz beğendik. Umarım yani. siz de beğenirsiniz. İyi seyirler. Merhaba. Ee, nasıl buldunuz filmi? Senaryo biraz klasik geldi. Sonu özellikle e, yani ikincisi çıkmazsa çok saçma bitti. Çıkacaksa eyvallah denebilir ama klasik bir senaryo gibiydi. Çok da fazla korkma. Filmi ben beğendim. Hani şaşırtıcı noktaları iyi yakalamışlar. Hani korkunç, çok fazla gerilim yok ama gerçekten şaşırtıyor. Renkler, renklere yoğunlaşmışlar. Ben beğendim. Arkadaşlarıma da izlemeleri için tavsiyede bulunacağım açıkçası. Evet. Ee, zıtlatıyor biraz. <laughs> Korktunuz mu? Ya korku değil de boşlukta iyi yakalıyor yani. Ee, devam çekilse izler misin? Devamı çekilecek büyük ihtimalle. <laughs> Nedir? Güzel. Güzel. Ee, beyaz Perde Kumu takip ediyor musunuz? Evet. Film hakkında ne düşünüyoruz? Film güzeldi. Devam çekirse mutlaka izlemek isterim. Hani e, konu oldukça güzel, klişe değil. E, bazı önemli noktalardan kaçılmışlar. İşte din unsuru veya e, benzeri sürekli göze sokulan e, bir durumlar yok. Daha çok mistik unsurlar öne çıkarılmış. Herkese hitap eden bir durumda. Tolga Bey siz ne diyorsunuz? Efendim, ben diyorum ki. Sizin dediklerinize katılıyorum. Film gayet hoştu. Belli noktalarda biraz bir yavaşlama oldu, lakin kendini izletiyor. Açıkçası orijinal filmde diyorum. İyi seyirler.